Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden trigonometrik denklem çözmeye devam edelim. Bir önceki videoda sekiz sorumuzu çözmüştük bu testte. dokuzuncu sorudan devam ediyoruz öyleyse. Çalışma alanımızı da şöyle düzenleyelim. Evet, dokuzuncu soruda diyor ki bize, verdiğim çarpım değerini en büyük yapan en küçük pozitif x açısı kaç radyandır? Şimdi ben daha önceki lise bir konularındaki bilgimle biliyorum ki iki reel ifadenin çarpımının en büyük olması durumu ile ilgili bir bilgimiz var. Neydi? Çarptığım iki sayının toplamını kontrol ediyorum. Toplam eşittir. Şu sayıyla şu sayıyı toplarsam artı sinüs ve eksi sinüs birbirini götürür. dört ile altının toplamı kaçtır? ondur. Yani sayıların toplamı, çarpım durumundaki sayıların toplamı sabit bir sayıdır, değil mi? Hatırlarsam geçmişteki bilgilerimden toplamları sabit olan iki sayının çarpımında en büyük değerin elde edilmesi için sayılar birbirine en yakın, mümkünse eşit kabul edilirdi. Yani olabiliyorsa eğer çarptığım sayıları beş ve beş gibi kabul edip sonucunda en büyük değeri yirmi beştir diyebiliyordum, değil mi? Peki sonuç olarak şu sayının ve şu sayının beş olması için sinüs x'in değerinin kaç olması lazım? bir olması gerekir, değil mi? Peki sinüsün değerini bir yapan açıyı biliyor muyum? Biliyorum. Kaç derecedir veya kaç radyandır? doksan derece veya pi bölü iki radyandır. Demek ki aradığımız yanıt burada bu çarpım değerinin en büyük olması için x'in alacağı değer doksan radyandır, doksan derecedir, pi bölü iki radyandır denir. onuncu soruyu konuşalım. Diyor ki bana bir denklem verdim. Bu denklemin çözüm kümesi nedir? Şimdi bakın sin kare sinüs hazır sinüs cinsinden ikinci derece bir denklem. O zaman diyorum ki ben burada sinüs x'e bir isim vereyim. Ne olsun? T olsun. O zaman denklemin sinüsün karesi yani t kare artı üç sinüs yani artı üç tane t artı iki eşittir sıfır haline ne yapar? Gelir. Çarpanlara ayırma ikinci derece denklem bilgimden şu artı ikiyi ben iki çarpı bir gibi düşünürsem toplamları da göbekteki artı üçü işaretiyle birlikte veriyor. Öyleyse t denen şey her neyse artı ikinin zıt işaretlisi olan eksi iki olabilir veya t denen şey artı birin ters işaretlisi olan eksi bir olabilir. Kimdi bu t? Yukarıda var. Sinüs x'ti. Demek ki sinüs x'imiz eksi iki veya sinüs x'imiz eksi birmiş gibi oldu. Ancak yine ben daha önceki bilgilerimden, trigonometri bilgimden biliyorum ki sinüsün değeri asla eksi birden küçük ya da artı birden büyük olamaz. Yani sinüs x'in asla eksi iki olması mümkün değildir. Öyleyse artık sinüs x'in kaç olduğunu biliyoruz. Eksi bir olduğunu biliyoruz. Peki sinüsü eksi bir olan açı kaç derece veya kaç radyandır? Sinüsün eksi bir olduğu yer iki yüz yetmiş derece yani üç pi bölü iki radyandır. Demek ki sinüs eşit sinüs eşitliğinden x açımız kaç derece veya kaç radyan olacakmış? üç pi bölü iki artı tabii ne olacak yanında? K iki pi. Demek ki x'imizi bu şekilde ne yapmış olduk? Elde etmiş olduk. Şimdi diyebilirsiniz ki e, hocam daha önceki soruları çözerken bir önceki videoda x'i böyle, bir böyle birbirine eşitliyorduk. Bir de x eşittir ne diyorduk? Sinüs ikinci bölgede pozitif olduğu için bu açının ikinci bölgeye tamamlayanı yani pi'ye tamamlayanı pi'den çıkartarak buluyorduk. Pi'den üç pi bölü ikiyi çıkartırsak eksi pi bölü iki olur değil mi? Artı k iki pi. Fark eden bir şey yok. Bunu da alabilirsiniz. Zaten dikkat ederseniz bu ifade eksi doksan derece iki yüz yetmiş derece ile aynı yeri gösterdiğinden bu özel bir durumdur. Şu bir tanesini almak yeterlidir. Şu ikinciyi almaya lüzum yok. Neden? Bakın birim çember üzerinde e, sinüsün değerinin bir olduğu yer özeldir. Tek bir yer vardır. Bir tam tur içerisinde. Aynı şekilde sinüsün değerinin eksi bir olduğu yer özeldir. Tek bir yer vardır. O yüzden hani ayrı ayrı iki farklı denklem çözümü yapmaya lüzum yoktur. Sonuç olarak aradığımız yanıt iki yüz yetmiş artı K üç yüz altmış yani Denizli olacaktır denir sevgili arkadaşlar. Şimdi de on birinci soruyu konuşuyoruz. on birinci soruda bakalım neyimiz var. Demiş ki bana bir denklem verdim. Bunun sıfır yüz seksen aralığındaki kökünü e, bulabilir misin? Hemen diyorum ki şu eksi üç sinüsü karşıya atarsam kök üç çarpı kosinüs x eşittir üç çarpı sinüs x'tir. Çarpı kosinüsü bu tarafa bölü kosinüs, çarpı üçü de sol tarafa bölü üç şeklinde atarsan kök üç bölü üç eşittir sinüs x bölü kosinüs x olur. Sinüs x bölü kosinüs x'in değerinin tanjant x olduğunu bildiğimize göre tanjant x'imiz kök üç bölü üçmüş. Peki kök üç bölü üç, tanjantı kök üç bölü üç olan açıyı bilen var mı? Var. Kaçtır? Tanjantı bir bölü kök üç veya kök üç bölü üç olan açı otuz derecedir. Radyan olarak verildiği için şıklar otuz dereceyi de yüz seksen bölü altı yani pi bölü altı olarak düşünebiliriz. Peki öyleyse ne yapıyorduk? Tanjant tanjanta eşitse direkt açılar birbirine eşit olsun. X eşit pi bölü altı. Zaten şıklarda da var değil mi? Artı denklem çözümünde tanjantlı denklemlerde K P ekliyorduk. Bunu da hatırlatmış olalım. İkinci bir şey yazmaya lüzum kalmıyordu. Tanjant ve kotanjantı. Demek ki aradığımız yanıt nerede? Pi bölü altı B seçeneğinde verilmiştir denir ve işaretlenir. Sıradaki sorumuz on ikinci sorumuz. Denklemin kökleri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bu bir iki soru önce çözdüğümüz sin kare sorunun benzeridir bakın. Kosinüs x yerine bir isim verirsek mesela kosinüs x'in adı t olsun dersek O zaman denklemimiz nasıl olacak arkadaşlar? Kosinüsün karesi yani t'nin karesi artı beş kosinüs yani artı beş t artı dört eşittir sıfır. Burayı da ben dört çarpı bir gibi düşünürsem çarptım dört topladım artı beş sağlar. Öyleyse t denen şey eksi dört veya t denen şey eksi bir olabilir. T kimdi? Kosinüs x'ti. Demek kosinüs x eşit eksi dört. Kosinüs x eşit eksi bir elde edilir. Yine az önce yaptığımız yorum gibi bir yorum yaparsak kosinüs x'in eksi dört olması mümkün değildir. Öyleyse kosinüs x'in değerini kaç bulduk? Eksi bir olarak bulduk. Peki birim çemberde kosinüsün eksi bir olduğu açı kaç derecedir veya kaç radyandır? Kosinüsün eksi bir olduğu yer pi radyandır. Şıklar pi şey radyan cinsinden verilmiş. Demek ki x eşit ne oldu? X eşit pi artı k iki pi. Aslında istiyorsak x eşit pi olduğu gibi e, sıfırdan da çıkartıyorduk. Eksi pi artı k iki pi. Ancak yine burada az önceki soruda olduğu gibi özel bir durum. Kosinüsün artı bir ve eksi bir olduğu yerde bu şekilde iki denklem kurduğunuzda bu denklemler birbirinin aynısıdır. Neden? Çünkü bakın eksi pi'ye iki pi eklerseniz yine pi'yi elde edersiniz. Yani bunlardan bir tanesini almak yeterlidir. Demek ki x eşit pi artı k iki pi aradığımız doğru yanıt olacak. Yani Bursa bu soru için doğru yanıttır denir. Peki. Peki geçtik on üçüncü sorumuza. Eşitliğini gerçekleyen x dar açısı kaç derecedir dedi. Tanjant artı kotanjantı vermiş. Hemen tanjant yerine anlaşılır bir hale gelsin şu. Tanjantın ne olduğunu biliyorum. Sinüs bölü kosinüs olduğunu ben biliyorum. Sen de biliyorsun. Kotanjantın da kosinüs bölü sinüs olduğunu hepimiz biliyoruz. Bunları yerine yazdık. Eşitmiş kaça? dörde. Ne yapıyorum? Böyle bir eşitlikte, böyle bir eşitlikte paydaları eşitliyorum işlem yapabilmek için. Burayı sinüs x ile, burayı da kosinüs x ile genişletiyorum. Genişlettiğim zaman elde edeceğim ortak payda ne olacak? Sinüs x çarpı kosinüs x olacak diyorum. Yukarısı da bakıyorum. Sinüs çarpı sinüs yani sinüs kare x. Değil mi? Artı kosinüs çarpı kosinüs yani kosinüs kare x oldu, eşitmiş kaça? dörde. Bu arada sin kare x ve kos kare x'in toplamının da kaç olduğunu biliyorsunuz? bir olduğunu biliyorsunuz. Çok güzel. Demek ki sinüs çarpı kosinüs yerine de sinüs çarpı kosinüs yerine de ne yazabiliriz? Sinüs iki x bölü iki yazabiliriz. Eşitmiş kaça? dörde. Biliyorsun kesir takla atarsa elde edeceğimiz şey iki bölü sinüs iki x eşit olacak kaça? dörde. dört ve sinüs iki x karşılıklı yer değiştirdiği zaman sinüs iki x'imiz nihayet neymiş? iki bölü dört yani bir bölü iki. Kimin sinüsü bir bölü iki? Eşittir. Sinüs otuz derece. Şıklar derece olduğuna göre otuz derece diyebilirim. iki x otuz derece olacaksa hiç uğraşmayalım. X açısını istemiş zaten. Kaç olacak? on beş olacaktır denir diyoruz sevgili gençler. on dördüncü soruyu konuşalım şimdi de.
on dördüncü soruda bakıyorum sin kare, sinüs kosinüs sabit sayı. Aslında bu ikinci dereceden bir denklem. Ama ikinci dereceden karşısı sıfıra eşit olmadığı için homojen olmayan bir denklem. Ee, şeylere eşit. De, dereceler eşit, dereceler açısından homojen ama karşısı sıfıra eşit değil. O zaman ne yapıyorduk hatırlarsanız? Derste hocanız tahtada bahsetti. Şu sabit sayının yanına sin kare artı kos kare yazıyorduk değil mi? Evet, çok güzel. O zaman sol tarafta çalışmaya devam edelim. Bakın ifademizin sol tarafı sin kare x. Uzun uzun yazalım şuraya. Eksi bir bölü kök üç tane. Eksi bir bölü kök üç tane sinüs x çarpı kosinüs x çarpı kosinüs x eşittir. Şu bir bölü ikiyi tek tek parantezin içine çarparak dağıttığımız zaman bir bölü iki çarpı sin kare yani bir bölü iki sin kare bir bölü iki çarpı artı kos kare de artı bir bölü iki ne yapar? Kos kare yapar diyorum. Sanıyorum anlaşıyoruz. Peki şimdi de diyorum ki arkadaşlar şuradaki sin kare ve kos kareyi sol tarafa taşırsak bir bölü iki sin kare eksi bir bölü iki sin kare olarak gelirse bir tane sin kareden bir bölü iki sin kare çıkarsa ne olur? bir bölü iki sin kare olur. bir bölü iki sin kare x. Benzer şekilde bir bölü iki kos kare de bu tarafa eksi bir bölü iki kos kare olarak gelsin. Eksi bir bölü iki kos kare olarak gelsin. Yanımızda ne var? Eksi bir bölü kök üç tane sinüs x çarpı kosinüs x'imiz var. Eşitmiş neye? Sıfıra. Sağ taraftakilerin hepsini sol tarafa taşıdık çünkü. Sonuç. Şu bir bölü ikilerden de kurtulalım. Daha rahat çalışalım. Tek kalemde yapmayalım. Belki kafamız karışır diye. O zaman iki ile çarparsak her terimi. iki ile çarparsam burası artık sin kare x. Eksi iki ile çarpınca şu gider. Kos kare x. Eksi iki bölü kök üç tane sinüs x çarpı kosinüs x eşit sıfır. Yine başlangıçtaki denkleme benzer bir denklemimiz var ancak artık sağ taraf sıfır. Öyleyse ne yapıyorum? İster sin kareye ister kos kareye tek tek tüm terimleri ne yapacağım? Böleceğim. Bunu da şöyle yapayım, rahatça karşılaştırabilirim. Görün. Bölü sin kare. Ee, yok, kos kareye bölelim. Tanjant elde etmek için. Kos kareye böldüm. Burayı da kos kareye böldüm. Burayı da ne yaptım? Kos kareye böldüm. Tek tek bütün terimleri kos kareye böldüm. Sıfırı zaten neye bölersek bölelim. Yine sıfır olacak, sıfır hariç. Demek ki bakın sol tarafta sin kare bölü kos kare artık tanjantın karesi oldu. Demek ki tanjant kare x. Kos kare bölü kos kare zaten bir oldu. Eksi bir. Bakın kos kare kos. Şu bir tane kos şuradaki kareyi götürür. Sinüs bölü kosinüs de tanjanttır. Eksi iki bölü kök üç tane tanjant x eşittir sıfır. Hemen tanjant x'e bir isim verelim. Tanjant x'in adı a olsun. Tamam. İkinci derece bir denklem var bakın burada. Tanjantın karesi artık ne oldu? A kare oldu. Eksi iki bölü kök üç tane tanjant. Eksi iki bölü kök üç tane a. Eksi bir.
Eksi bir eşittir sıfır oldu. Şimdi burayı dikkatli takip et. Şimdi burayı dikkatli takip et. Diyeceğim ki, diyeceğim ki ikinci derece bir denklem çözeceğiz ancak delta'ya başvurmadan çözmek istiyorum. Delta'dan da gidebiliriz istersek. Ee, burada eğer köklerden bir tanesi irrasyonelse yani karekök içeriyorsa bunun paydasında kök üç varsa o zaman şurayı da paydası kök üç olacak şekilde düzenleyelim. Yani biri kök üç bölü kök üç olarak yazalım. Eksi bir kök üç bölü kök üç olarak ne yapabilirim? Yazabilirim. Ya da daha güzeli, dur bakayım şunu şöyle yapayım daha kolay olacak o zaman. Şu biri şöyle yaparsak daha da güzel olacak. bir, bir olarak kalsın. Sonuçta bakın ne yapmak istiyorum ben çarpanlara ayırırken delta yöntemine başvurmayacaksam. Şu sayıyı öyle iki sayının çarpımı gibi yazmalıyım ki, öyle iki sayının çarpımı gibi yazmalıyım ki, çarptığımız zaman eksi bir, topladığımız zaman eksi iki bölü kök üç olsun. Topladığımız zaman bölü kök üçün oluşabilmesi için çarpacağımız sayılar, toplayacağımız sayıların paydası kök üçlü olmalıdır. Bir şey bölü kök üç ve yine bir şey bölü kök üç. Peki paylarının toplamı kaç olmalı? Eksi iki olmalı. Toplamı eksi iki olacak. Çarpımları da ne olmalı? Çarpımları da kök üç. Ee, kök üç olur mu? bir elde etmek istiyorsak aşağısı üç olacağına göre çarpımları da üç olmalı. Bunu sağlayacak olan sayılar mesela üçe bir desek, üçe bir desek üç bölü kök üç, bir bölü kök üç topla dört bölü kök üç olmadı. Çarpımları zaten şu durumda bir yapıyor. Şuraya eksi desek eksi üç artı bir, eksi iki bölü kök üç bakım verdi. Çarpımları da ne yapar? Ee, eksi üç bölü üç yani eksi bir. Sağladı mı? Sağladı. Demek ki bakın burayı şu sayıyla şu sayının çarpımı şeklinde ayırırsak A denen sayı ya bunun zıt işaretlisi olan üç bölü kök üç ya da A denen sayı şunun zıt işaretlisi olan eksi bir bölü kök üç ne olacaktır? Olacaktır. Şunu aşağıya çekelim. Şimdi diyorum ki, şimdi diyorum ki A dediğimiz şey neydi? A dediğimiz şey tanjant x'ti. O zaman tanjant x'imiz ya üç bölü kök üç olacakmış ya da eksi bir bölü kök üç olacakmış diyoruz. Peki bizden istenen bu eşitliği sağlayan x dar açısı. Bakın tanjant x üç bölü kök üç yani kök üç olacaksa buradan x kaç derece çıkacaktır? X altmış derece çıkacaktır. Peki şıklarda altmış derece var mı diye bakıyorum. Var. Öyleyse bu dar açı kaç derecedir? altmış derecedir denir. Zaten tanjantın negatif olduğu açı ee, ikinci veya dördüncü bölgedir. Bunlar da dar açı olmayacaktır diyoruz. Tamam. Sanıyorum anlaşıldı ve geçtik nereye? on beşinci sorumuza. on beşinci soruda yine bize bir denklem verdi. En küçük pozitif x dar açısının ölçüsü kaç derecedir dedi. Önce bir düzenleyelim bakalım. Karma karışık verilmiş. Bir kere kosinüs artı bir, şu artı bir yok etmek için yarım açıdan şunu açarsam nasıl açarım? Kosinüs iki a, iki kos kare x Eksi bir diye açarsak yanında ne var? Artı bir bölü e, kotanjant x'i de kosinüs x bölü sinüs x gibi düşünelim. Birazdan takla attırıp çarparız. Eşitmiş kosekant nedir arkadaşlar? Kosekant e, bir bölü sinüstür. bir bölü sinüs açı vermiş yirmi derece. Şimdi demek ki bakın şu eksi bir ve artı bir zaten birbirini düşürdü. Demek ki iki kos kare iki kos kare x çarpı takla attırdığımız zaman sinüs x bölü kosinüs x eşitmiş bir bölü bir bölü sinüs takla attırıp çarptığımız zaman ne olacak? Sinüs yirmi derece olacak. Şimdi bakın burada ee, ne var? Burada kosinüs x var. Burada da kos kare var. Karesi gider. Demek ki iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x'in de ne olduğunu biliyoruz. Sinüs iki x'in açılımı olduğunu biliyoruz. Eşittir sinüs yirmi. Buna göre bu eşitliğe göre iki x'in yirmi olması için x kaç olabilir? En küçük pozitif x on derece olacaktır denir sorunun cevabı olarak. Ve şimdi de e, şuraları niye böyle yaptım ben? Hemen temizleyeyim. Evet, şunlar gitsin. Ve şimdi de son sorumuza bakalım arkadaşlar. Şurası temizlensin. Bir denklem verdi. Bu denklemin sıfır üç yüz altmış aralığında kaç tane kökü vardır dedi. Hemen bakalım nedir ne değildir. Kotanjant iki x denen şeyi nasıl yazabiliriz biz? Ee, kosinüs bölü sinüs olarak, yani kosinüs iki x bölü sinüs iki x şeklinde yazabiliriz. Eşittir sinüs dört x. Değil mi? Şimdi bölü sinüs iki x'i karşıya çarpı sinüs iki x olarak atarsak kosinüs iki x eşit olacak neye? Sinüs iki x çarpı sinüs dört x'e diyorum. Değil mi? Şimdi ne yapalım? Şu sinüs iki x çarpı sinüs dört x'i ters dönüşüm yapalım. Nasıl yazalım? Sinüs çarpı sinüsü eşittir eksi bir bölü iki tane aç parantez sinüs çarpı sinüs kosinüs eksi kosinüs olacak. Kosinüs açılar toplamı yani altı x eksi kosinüs açılar farkı e, eksi iki x veya kosinüs de fark etmiyordu. iki x şeklinde ne yapabilirim? Yazabilirim. Şimdi demek ki bakın sol tarafta neyim var? Sol tarafta ee, şöyle birazcık sola alalım. Evet. Sol tarafta kosinüs iki x'imiz var. Eşittir. Sağ tarafta da işte şurada elde ettiğimiz ifade. Bunu da çarparak tek tek parantez içerisinde dağıtırsak eksi bir bölü iki kos altı x eksi bir bölü iki çarpı eksi kos artı bir bölü iki kosinüs iki x oldu. Buradaki artı bir bölü iki kosinüs x'i karşıya eksi bir bölü iki kosinüs olarak alırsam bir tane kosinüsten bir bölü iki tane kosinüsü çıkarttığımız zaman bir bölü iki tane kosinüs iki x eşit eksi bir bölü iki tane kosinüs altı x elde edilir. Değil mi? Böylece denklemin her iki tarafındaki e, bölü ikiler atılır. Demek ki kosinüs iki x'imiz eşit olacakmış. Kosinüs iki x'imiz eksi kosinüs altı x'e. Değil mi? Bu eksi isterseniz sol tarafa atalım. Fark etmez. Kalsın. Şimdi o zaman e, kosinüs eşit kosinüs olması lazım. Şu eksi benim işimi bozar. O zaman ne yapıyorum? Şöyle yapıyorum. İkinci bölgeye atıyorum şu eksi kosinüs altı x'i. Nasıl? Kosinüs yüz seksen eksi altı x olarak yazıyorum. Pi eksi altı x olarak yazıyorum. Bakın şunu birinci bölgeye transfer ederken pi'ye uzaklığı altı x olduğu için kosinüs altı x yatay eksende, açı ikinci bölgede olduğu için eksi çarpan alır. Eksi kosinüs altı x olur. Demek ki şunun yerine şunu yazabiliriz. Öyleyse bakın tam da aradığımız şeyi elde ettik. Ne oldu? Kosinüs bir şey eşittir kosinüs bir şey oldu. Pi eksi altı x. Sonuç olarak böyle bir eşitlikte daha önceki sorularda ne yaptık? Ya aynen açılar eşit olabilir. iki x eşit e, pi eksi altı x veya iki x eşit şunun dördüncü bölgedeki karşılığı, yani eksiyle çarpılmışı ki bu da eksi pi artı altı x olabilir. Ancak ne yapmayacaktık? Unutmayacaktık. Her iki denklemde de e, artı k iki pi ekleyeceğiz. Artı k iki pi. Sonuç olarak biraz aşağıya çekeyim şöyle. Sonuç olarak sevgili arkadaşlar, hatta biraz daha aşağıya çekelim. Şöyle, evet. Sonuç olarak denklemimizde kaldığımız yerden şöyle devam edelim. Şu denklemi çözüyorum öncelikli olarak. Şu denklemi bir çözelim. Ee, bakın eksi altı x bu tarafa artı altı x olarak alınırsa iki x'imiz var zaten. altı x daha gelirse sekiz x eşittir pi artı k iki pi. Benzer şekilde e, buradaki altı x karşıya eksi altı x olarak alınırsa iki x eksi altı x yani eksi dört x eşittir eksi pi artı k iki pi olur. sekize böldüğümüz zaman x eşittir pi bölü sekiz artı k iki pi bölü sekiz. Değil mi? Benzer şekilde eksi dörde böldüğümüz zaman x eşittir eksi pi bölü eksi dört yani pi bölü dört artı k iki pi bölü eksi dört. Yani ee, tamam öyle olsun, k iki pi bölü eksi dört. Sonuçta k tam sayı olduğu için şu eksiyi şu k'ya atıp yani k bölü eksi biri yine k olarak yazabiliriz. Çünkü k eksi iki olabileceği gibi artı iki olabilir falan filan. Denklemi böylece ne yapmış olduk? Çözmüş olduk. Buradan buradaki denklem çözümünden aradığımız bölgedeki kökleri tek tek sayacağız. O zaman şöyle yapıyorum. Tek tek çözüm aralığını yazarsam. Çözüm eşittir aç parantez. Bakın pi bölü sekiz k sıfır iken pi bölü sekiz aldım.
Virgül. K bir olursa şuna iki pi bölü sekiz eklenir. Yani pi bölü sekize iki pi bölü sekiz ekledik. üç pi bölü sekiz. K yerine iki yazarsak beş pi bölü sekiz. Yani her seferinde iki pi iki pi pay artar. Yani işte yedi pi bölü sekiz nokta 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 nokta. En son kaç? Yani arada dokuz pi, on bir pi, on üç pi, on beş pi, on yedi pi bölü sekize kadar ne yapacağız? Tek tek yazacağız. on dokuz pi bölü sekizi almıyorum çünkü iki pi'yi geçiyor. Buradan gelenler bu kadar. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane kök buradan geldi. Şu taraftan da pi bölü dördün kendisi gelir. Pi bölü dördü aldık. Bakın k sıfır iken pi bölü dört oldu. K yerine bir yazarsanız pi bölü dört eksi iki pi bölü dört eksi pi bölü dört olmaz. Sıfırdan küçük alamam. K yerine eksi bir yazdığımızda eksi iki pi bölü eksi dört yani iki pi bölü dört eklenir. Ne olur? üç pi bölü dört gelir. Ha demek ki burada da e, bir pi'den üç pi'ye geçtiğine göre bundan sonra beş pi bölü dört, işte yedi pi bölü dört, dokuz pi bölü dört diye devam edecek ama dokuz pi bölü dört bizim aralığımızın dışında kaldığı için alınmaz. Sonuç olarak e, toplam kaç tane kökümüz oldu? Bir sayacak olursak sıfır iki pi aralığında bir bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane geldi ama şıklarda on üç yok. Demek ki bir yerde bir hata mı yaptık? Bir sayalım bakayım. bir pi, üç pi, beş, yedi, dokuz, on bir, on üç, on beş. Ha tabii canım, on yedi pi bölü sekiz çözümü alınamaz. Değil mi? Çünkü on yedi pi bölü sekiz şeyi geçer. iki pi'yi geçer. En son on beş pi bölü sekizde kalınacak. Demek ki toplam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane yukarıda. dört tane de aşağıda. Toplam on iki tane ne vardır? Bahsedilen aralıkta kök vardır. Öyleyse aradığımız cevap Adana'dır denir. Yani sonuç olarak videoyu tekrar izleyecek olursanız aslında bakmayın böyle çok karmaşık gibi göründü ama biraz da ben belki yazım e, dağınık oldu. E, sonuç olarak yaptığımız şey önce verilen ifadeyi düzenledik. Ters dönüşüm vesaire uyguladık. Kosinüs eşit kosinüs buradaki eşitliği elde ettikten sonra direkt kosinüs eşit kosinüste e, kolayca ne yaptım? Açıları bir aynen eşitledim. Bir de dördüncü bölgedeki karşılığını eşitledim. Sonra ayrı ayrı şunun işte devamını bu şekilde yaptık. Bunun da devamını bu şekilde yaptık. Ayrı ayrı iki farklı kök bulduk. O köklere de k için uygun tam sayı değerlerini vererek o aralığa düşecek sonuçlarını elde ettik. İşte saydık kaç tane? on iki tane kök varmış cevabına ulaştık diyoruz. Anlaştık mı arkadaşlar? Öyleyse ne yapalım? Şimdilik burada noktalayalım. Bir sonraki testte keyifle matematik yapmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.